Benim birini ya da bir şeyi sikmem lazım. Karşılık verme bana, tamam mı? Karşılık verme.
Şimdi aldığımız son dakika haberine göre kimliği belirsiz bir şahıs Kadıköy'deki boğa heykelini sikmeye çalışırken görüntülendi. Elinde silah bulunduran şüpheli Rambo Okan'ı rehin aldı ve heyecanlı bekleyiş sürüyor. Yaklaşmayın! Yaklaşmayın! Çekil! Geri çekil! Geri çekilin! Vallahi sıkarım ha. Kafasına sıkarım. Lan şaka yapmıyorum lan. Bu iş burada bitmedi. Kurtaran o isimsiz kahraman birdenbire kayıplara karıştı. Görenler ise onun insanüstü bir varlık olduğuna inanıyor.
Sikinden lav fışkırtıyor, doğru mu?
Evet, sikinden lav fışkırtıyor.
Lavukta bir yarrak var, beyzbol sopası gibi mermiye yön veriyor amına koyayım.
Şimdi herkes bu kahramanın kim olduğunu merak ediyor.